Merhaba arkadaşlar. Bugün G sesiyle ilgili hece birleştirme çalışmamız var.
Evet Zeynep, ama önce hecelerimizi oluşturuyoruz.
Evet.
Sonra oluşturduğumuz heceleri birleştirerek kelimeler oluşturuyoruz.
Tamam.
Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz.
İlk kutucuğumuzu açalım o zaman.
Tamam.
Evet. Hangi seslerimiz var?
E
E,
G E
E, E Zeynep.
E
Evet, E.
G.
O zaman bu iki sesi birleştirelim.
Tamam.
Başlıyor muyuz? Hazır mıyız?
Hazırız arkadaşlar, siz de bizimle birlikte söyleyin.
E, E,
E G E G E G
Ek, ek, ek.
E G.
Güzel bir hecemiz. E geliyor.
Gelsin bakalım.
Al bakalım.
Geldi.
İkinci kutucuğumuzu da açalım.
Tamam.
Hangi ses var?
A
Burada.
G
Birleştirelim.
A G A G A G Ak Ag.
Duymuyorum. Ag. Ag. Evet, ag. Ag. Ag yok. <laughs> Evet, hecelerimin arasında ag'ı arıyorum. Bakalım bulabilecek miyim? İşte buldum Zeynep. Biraz saklanmış. Evet, ak. Diğer kutucuğumuza geçelim.
Tamam.
Ne var orada?
G G O G O
G. Bu. Bu. G.
G G.
G. <laughs> Evet. Başlıyoruz Zeynep. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi bakalım.
G G Go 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 Go.
Go. Go. Go. Go. Go. Yani o sesi birazcık hissediyoruz. Go. Al go. Evet, baş, başlangıçta söylemesi çok zor değil mi?
Birazcık hissetmesi. Evet.
Evet, geçen sesi öğrenirken gözlükte de o sıkıntıyı yaşamıştık. Evet, açalım.
Tamam. Ta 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 tam.
Evet. Hangi sesimiz var?
G
Burada.
U.
Ne olmuş? Aa, bir şey olmuyor bunlarda.
Bir şey olmamış.
<laughs> Zeynep, ne yapacağız?
Biz birleştireceğiz.
Biz birleştireceğiz. Hazır mıyız?
Hazırız. Kırmızı aşağıya taşıyalım.
<laughs> Hadi taşıyalım. Zeynep G'yi aşağı taşıyor.
G.
G.
Evet.
U'muzu taşıyalım.
Evet, buradaki U'yu da yanına taşıyoruz. Bunu ikisini birleştirmiş oluyoruz. Hecemizi oluşturmuş oluyoruz.
Evet. U.
Evet, ne oldu?
Gu.
Gu, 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 gu.
Gu. Gu.
<laughs> Gu, gu. Gu, gu, al, gu.
Gu.
Evet, bir sonraki kutucuğu açıyoruz.
Tamam. Tı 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 tam.
Yine mi birleşmemiş ya?
Bakalım.
Evet, niye birleşmiyorsunuz?
<laughs> G.
Evet.
E. G. E.
Evet, burada Zeynep birleştirecek.
Evet. G'mızı aşağıya taşıyalım.
Taşıyalım.
G. G. E'mizi de taşıyalım.
Taşıyalım Zeynep.
E.
Ne olmuş?
Bakalım. G.
G, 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 G.
G. G. G.
<laughs> Evet, de bakayım.
G. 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 G.
G, G, değil mi?
G. G.
Tavuklar mı diyor öyle? G, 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 G diye.
Evet.
Evet, G. Tavuk mu olduk biz? Diğerinden bakalım ne çıkıyor?
Tamam. Hiçbir şey.
Hiçbir şey mi? Evet.
Demek ki biz yazacağız.
Niye yazmadık orayı? Evet, G yazalım.
Tamam.
Evet. G.
G. G. Yazdım.
Ö, Ö yazalım. Ö, Ö.
Ö.
Ö. Hadi Zeynep, Ö yazalım.
Ya. Yazıyorum.
Evet, G ve Ö'yü birleştirelim. Buraya da birleştirilmişini yazalım.
Tamam. G'mızı taşıyalım. G. Ö'müzü de taşıyalım.
Taşıyalım Zeynep.
Ee,
Ne oluyor bakalım?
bakalım. G, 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 G.
G. Al sana G. G. Gözlük derken değil mi?
Gözlük.
Evet, sadece hecelerimiz o kadar değil. Bir sürü hecemiz var yine. Onları da hızlı bir şekilde söyleyelim.
G, G, G,
Gi, gi. Gi, güzel. Evet.
G, Ga, Ga,
Ga, güzel.
Ö var değil mi burada?
Evet.
Ö, ög.
Ögü. Ögü.
Ög.
Ögü.
Ö, ögü mü?
Ögü.
Öcü mü?
Ög.
Ög. Ög.
Ögü.
Ögü.
Ög.
Ög. Ü yok sonunda. Ög. Tamam.
Ig. Ig.
Ig.
Ig.
Ig. Güzel.
Üg. Üg.
Duymuyorum Zeynep.
Üg.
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 Evet. Şimdi
Ug. Ug. Uk.
uk. Evet.
Og. Og. Ok.
Ok. Kaç tane kaldı? Üç tane kalmış Zeynep.
Tamam.
Hecelerimizden. Evet.
İg. İg. İk.
İlk. Şimdi bunu okuyalım.
G. G. Gü. Gü. Gü.
Gü. Son hecemizde gelsin. Evet.
G. G.
G.
G. G.
G. Evet, G'yı da okuduk. Evet, bir sonraki sayfaya geçelim hemen.
Tamam.
Sayfamız açıldı Zeynep. İlk kutucuğumuzla başlayalım.
Tamam.
Evet. Ne olmuş bakalım.
Bakalım.
Evet.
Ga. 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 Gaga.
Gaga. Gaga ne ya?
Gaga. Gaga. E, kuşların ağzında olan, kargaların ağzında olan.
Kuşların ağzı mı? <laughs> Evet, kuşların. Kargaların ağzı. Neden kargaların?
Kargaların kuşların da olabilir.
Evet, karga kuş değil mi Zeynep?
O da kuş.
Evet, yoksa Ege ile Gaga'dan mı hatırladın?
Evet.
Evet, ama oradaki Gaga'nın ismini yazsaydık nasıl yazardık?
Büyük harfle.
Evet, burada kuşların ağzı olan Gaga'dan bahsettik. Devam ediyoruz.
G Mi G Mi G Mi G Mi G Mi Gemi.
<laughs> Evet, ne oldu? Gemi, gemi de gemi.
Gemi.
Evet, güzel. Devam edelim. Şimdi ne var bakalım?
Bakalım.
Hangi heceleri kullanmışız?
Ör, gü, ör, gü, ör, gü, ör, gü, örgü.
Örgü. Sen örgü örüyor musun hiç?
Hayır, örmeyi bilmiyorum ki.
Örmeyi bilmiyor musun? Evet, ben de bilmiyorum Zeynep, boş ver. Evet, devam edelim. Kim biliyor? Evde kimse bilmiyor mu?
Belki bilir.
Belki bilir. Annen örgü örüyor mu?
Hmm, örüyor.
Evet, devam edelim.
Gi, gi, yazalım.
Yazalım. Yok.
<laughs>
Evet. Ben de niye okumuyor Zeynep diyorum böyle. Evet. Gi.
G'mizi altı taşıyalım.
Taşıyalım. Taşıdım ha.
Taşımadım. Daha yeni başladım çünkü.
Evet.
Gi. Mızı taşıyalım.
Evet. Hadi taşı öğretmenim, karnım acıktı.
<laughs> Birazdan yeriz.
Birazdan yemek yeriz. Evet. Kaç dakika var zile öğretmenim? Zeynep öğretmenim.
Hmm. on dakika.
Evet. on dakika mı? İyi, tamam.
Git. Git. Git.
Git mi dedin? Gidebilir miyim?
Hayır.
Gidemez, <laughs> gidemez miyim?
Burada yazıyor.
<laughs> Evet, git yazdık, tamam. Gitmiyorum şu an. Karnım acıktı ama gitmiyorum. Evet, diğerini de açalım Zeynep.
Tamam. Tıpsı tam.
Evet.
Gü. U. Yazalım.
Ya yine mi birleşmemişler?
Evet.
Evet, yazalım.
Gü'müzü altı taşıyalım.
Gü.
Gü.
Evet.
U'muzu taşıyalım.
Taşıyalım.
U. Yazdım.
Evet. Ne oluyor bakalım?
Bakalım. Gül. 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 Gül.
Ha ha. <laughs> Ha ha ha. Güldüm.
Gül. Normal gül de var.
<laughs> Evet, sen gül dedin diye güldüm Zeynep.
<laughs>
Sen de gül bakalım. Ya, öyle mi gülüyorsun? <laughs> Evet Zeynep, gülmek böyle zor değil mi? Yani içimizden gelmeyince gülmek zor.
Evet. Evet, içimizden gelince.
Evet, içimizden her zaman içimizden gelerek gülelim değil mi?
Gül diye çiçek de var.
Ha, gül diye çiçek de var.
Evet.
Güzel. Bir şey daha söyleyeyim mi Zeynep?
Söyleyebilirsin.
Gül diye isim de var.
İsim de var. Nasıl aklıma gelmedi?
Evet. Gül diye isim de var. Yani tek böyle gülmek var, gül var, isim olan gül var, çiçek olan gül var. Diğer kutucuğumuzu da açalım.
Tamam.
Orada ne var?
O A, A.
O, O, O. Yazalım, yazalım. Hadi Zeynep yazalım.
Ne yazacağız? Ne yazacağız?
G yazacağız. G.
Tamam.
G.
Yazıyorum.
G. Sen yazıyorsun, ben de bakıyorum. Yazdın mı?
Evet.
G.
Gö.
Yazdım.
Yazdım.
Z yazalım. Yine bir sesle birleştirelim. Başka bir heceyle değil.
Tamam.
Z. Z. Sevmiştik bunu hani.
Evet, sevmiştik. Arı sesine benziyor.
Sivrisinek sesi. Arı vız. Ha, o da vız. Evet. Z. Ben daha çok böyle sivrisinek sesine benzetiyorum. Z diye. Evet. Birleştirelim bunları Zeynep Sare.
Tamam. Göğümüzü aşağıya taşıyalım. Gö. Z'ımızı taşıyalım. Yazdım.
Evet. Ne oluyor bakalım?
Göz, göz, göz.
Göz. Gözü de yazdık Zeynep.
Evet.
Evet. Hece birleştirme çalışmamız da bitti mi?
Bitti.
Evet. Harikasın.
Arkadaşlar, siz de bol bol yazma çalışması yapın. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Hoşça kalın.